إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا
Aşkım. Hı? Sen daha küçücük bebeksin de. Sen anne mi olacaksın? He? Sen anne mi olacaksın? Hı? Sen anne mi oluyor musun? He? Maya, sen anne mi oluyorsun? Ver. Elini bana ver hadi. Sen anne mi oluyorsun annem? Sen anne mi olacaksın? Senin karnın büyümüş mü? Bakayım. Oo, kocaman olmuş ya. Sen bebişlerin mi var? Sen anne mi oluyorsun? He minnoş? Ne yapacağız seninle? He? Seninle ne yapacağız bir söyler misin? Hı? Minnoş. Ne yapacağız seni? He mi bebeğim? Ha? Bitli misin? Niye bu kadar kaşınıyorsun sen? He? Senin bitlerin mi var? Hı? Çok çirkin ettim seni. Özür dilerim. Ne yapayım? Çok tüylerin dökülüyor. Hamile olduğun için de kuaförüne götüremedim. Böyle minik minik kestim. Tüylerin çok dökülmesin. Tamam mı? Küstün mü bana? Niye bakmıyorsun? Hı? Söyler misin? Sen bana niye bakmıyorsun? Hı? Sen anne mi olacaksın? He mi? Ne zaman anne olacaksın? He? Sen ne zaman anne olacaksın? Söyle bana. Hı? Sen ne zaman anne olacaksın? Keyfin yerinde, kuyruğunu sallıyorsun tabii ki. Hı? Keyif sende. Peluşta yattın. Hı? Maya. Anne mi olacaksın Maya? Çok küçüksün bebeğim ya. Sen nasıl olacak bu iş? Ha? He mi? Maya. Maya. Gel. Gel bir pati ver bakayım bana hadi. Hı? Hı? Hı, hı, hı. Kaşı kaşı kaşı. Kaşı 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 kaşı. Kaşıdım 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 kaşıdım. Kaşıdım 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 kaşıdım. Kaşıdım kaşıdım. Hı, yat hadi yat. Rahatsız etmeyeyim. Hadi yat.
أيديهم وتشهد أرجلهم.